Herkese merhabalar. Bu videoda niyeyse ben de varım. Niye? Açıklıyorum. Çünkü YouTube şu ana kadar yüklediğim şu son on dokuz yirmi istatistik, Süper Lig'le ilgili, işte dünya futbolu ile ilgili videoları çalıntı olarak kabul ediyor. İçinde bir yorum ya da ses, görüntü olmayınca çok ilginç. YouTube düşünüyor ki dünyada benden başka, e, Süper Lig'de en çok forma giyen kalecileri veri olarak girip bunları YouTube'a yükleyecek bir manyak olduğunu düşünüyor. Yok, tek manyak benim. E, hoş geldiniz kanalıma. E, beraber daha önce Galatasaray'ın Süper Lig golcülerini bin dokuz yüz elli dokuzdan bu yana en çok gol atan oyuncularını yapmıştım. Şimdi de biraz daha genç jenerasyona belki hitap edebilecek iki binden bu yana Galatasaray'da en çok gol atan tüm kulvarlarda, Kupa, Lig ve Avrupa'da dahil golcüleri derledim. Ee, birlikte izleyelim bakalım. Gördüğünüz gibi Hakan Şükür zirvede başlıyor. Ee, tabii ki Hagi'nin büyük bir etkisi var Milenyum'da. Galatasaray'ın tarihini değiştiren futbolculardan biri. Hakan Şükür sonra tekrar devreye girecek. Ee, bir Avrupa macerası olacak. Ümit Karan girdi listeye gördüğünüz gibi. Ümit Karan ilginç bir Galatasaray kariyerine sahip. Çünkü yani iki üç golle geçirdiği sezonlar var. Yedek kulübesinde beklediği. Onlar olmasaydı çok başka bir yerde olabilirdi. Sergen'i görüyorum, Emre'yi görüyorum. Emre tabii bir sene iki sene falan oynuyor galiba. iki binden sonrayı kastediyorum. Sonrası zaten Avrupa macerası. Hakan Şükür'ün tekrar hareketlendiğini görüyoruz. Ümit Karan mesela çok ilginç, şu anda sabit. Arif çok uzun bir kariyer. Bence yeteri kadar da hakkı verilmeyen bir Galatasaray kariyeri var. Necati Ateş geldi. Ergün Penbe'nin yedi golle bir sol bek olarak hala orada olması. Yani verileri hazırlarken hatırlıyorum. Her sene bir gol atmış en az. Kral. E, ayrıca çok da sakin ve efendi bir futbolu vardı. Hep öyle hatırlanır. Hakan Şükür gördüğünüz gibi yetmiş beş gole ulaşmak üzere. Necati Adana'dan geliyor sanırım Galatasaray'a. Onun da çok büyük bir etkisi var. Özellikle derbilerde etkiliydi. Onu iyi hatırlıyorum. Ümit Karan'ın hızlı bir sezonu var. Saşa İliç geldi. Saşa İliç de çok kaliteli bir on numaraydı aslında. Ama onun da Galatasaray kariyeri çok hız, uzun sürmedi. Ee, Serkan Aykut'u görüyorum. Samsunspor'da gol kralı olup Galatasaray'a gelmişti. Onun da çok farklı bir kariyeri olabilirdi tabii ki. Arda Turan geldi. Galatasaray'da sahneye çıktı. Sabri yine çok uzun bir kariyer. Aslında santrafor olarak başlıyor altyapıda. Sonra orta saha, sağ kanat. En son tabii Galatasaray gibi bir kulüpte kendine yer bulabilmek için sağ beke çekildi. Milan Baroş geldi, Çek golcü. O da tarak kemiği kırılana kadar çok etkili bir kariyer yaşadı Galatasaray'da. Liderlikte Hakan Şükür ve Ümit Karan'ın doksan yedi golle orayı paylaştığını görüyoruz. Okan Buruk'u görmek mümkün aşağıda. O da şu anda teknik direktör olarak başarılı. Harry Kewell Yani kariyerinde oynadığı diğer takımlara bakılırsa Galatasaray'da çok golcü birkaç sezon geçiriyor. Galatasaray'ın da yani e, taraftarla iyi bir araya gelmiş, taraftara kendini çok sevdirmiş oyuncularından biri Avustralyalı Yıldız. Necati de sanırım son gollerini attı. Şimdi burada iki bin on iki iki bin on üçte bir durgunluk göreceğiz. Tabii ki Selçuk İnan ve Burak Yılmaz geldi. Kral. Burak Yılmaz bambaşka bir oyuncu aslında. Yani dört büyükte oynamış. Hiçbir kulüpte de kendini tam olarak sevdirememiş. Ne yaparsa yapsın. Yani Çin'e gitmiş, başarılı olmuş. Fransa'ya gitmiş, Lille'i şampiyon yapmış diyebiliriz. Çok etkili bir sezondu. Ve görüyorsunuz Galatasaray tarihinde de çok önemli bir yeri var. Umut Bulut geldi. Bunu daha çok kaçırdığı gollerle tanıyoruz ama Türkiye'de Süper Lig'de Yüzler Kulübü'ne girmiş. Çok iz bırakmış ayrı bir futbolcu. Hala bir yerlerde gollerine devam ediyor. Bence bir bakın. İlginç bir oyuncu. Yani saygı duyulması gereken bir karakter ve kariyer. Sneijder tabii ki onun da Galatasaray kariyeri bambaşka. Uzaktan attığı gollerle hatırlıyoruz. Şabani Nonda girdi, Kongolu Yıldız. O da şampiyonluğu getirmişti Galatasaray'a. Onu da unutmayalım. Hasan Şaş hala orada. Onu da tebrik ediyorum. otuz üç golü var ama kaç asisti var Allah bilir. Yani daha çok asistleriyle öne çıkan bir oyuncuydu. Sanırım Galatasaray'da son yirmi senede en çok asist yapan oyuncu olması lazım. Yani ne Hagi ne Selçuk, Hasan Şaş olmalı. Tam emin değilim ama öyle. Bafetimbi Gomis geldi tabii ki. Bafetimbi Gomis şu anda otuz ikide ama dönüp yine atacak. İlk üç Hakan Şükür, Ümit Karan, Burak Yılmaz. Ah, şunu söylemem lazım video bitmeden. Ee, geçen uyuyorum. Kanada'da yaşıyorum ben. altı aydır burada bir mücadele içerisindeyim. Ee, telefonumdan acı acı bildirimler geliyor sabah. Kalktım. Ee, Hakan Şükür'ün Twitter hesabı bana gönderilmiş birkaç arkadaşım tarafından. Dedim ne oluyoruz? İçeri mi alınacağız? Benim hiç alakam yok böyle şeylerle falan. Hakan Şükür Twitter hesabında benim Galatasaray Süper Lig golcüleri videomu paylaşıyor. Ve yüz otuz bin görüntülenme alıyor ama şöyle bir şey yapıyor, e, Hakan Şükür ve ekibi. Benim videoyu YouTube'dan indiriyor, hızlandırıyor. Yani Hakan Şükür kısmına bir an önce gelelim diye bin dokuz yüz elli dokuzdan. E, bu sayede de benim videoma hiçbir katkısı olmuyor. Harika. Bunlar yaşandı. Çok konuşuyorum biliyorum ama dediğim gibi YouTube açısından bunu yapmam lazım. iki bin yirmi üçteyiz. Kerem Aktürkoğlu'nun son girişi ve tabii ki beklediğiniz isim Mauro Icardi de sahneye giriş yapıyor. Kerem Aktürkoğlu'nun yani taraftarla arasını düzelttikten sonra önü çok açık açıkçası. Galatasaray tarihinde büyük bir yer edinebilir. Evet arkadaşlar böyle e, buraya kadar izlediyseniz abone olun demeyeceğim. Herkes bunu söylüyor. Siz kime abone olup olmamanız gerektiğini bilirsiniz. E, ben de veri çok. Umarım yeni videolarla birlikte oluruz ve umarım benim kafam ve sesim sizi çok rahatsız etmemiştir. NoFax Machine'den bu kadar. Görüşürüz.